MAYA staj programı ile alakalı bir aradayız. Biz 2020 döneminde faaliyetine başlayan kariyer merkezi olarak iş arayanlara, işverenlere ve öğrencilere rehberlik ve bilgilendirme hizmeti sunmak amacıyla kurulduk. Bu faaliyetler kapsamında da gerek işverenlere dönük eğitimlerimiz, kurumsallaşma, dijitalleşme, işte pandemi dönemi sonrası vizyon oluşturma konularda bizler de adaylara dönüş sağlamaya çalışıyoruz. Hem sizlerin kariyer merkezi tanıması, kariyer merkezimiz her zaman kapıları sizlere açık. Firmalarla olan iletişim, Vahap Seçer'e teşekkür etmemiz lazım. Çünkü 2020 yılında işsizliğin bu kadar yoğun olduğu bir dönemde hani iş arayanlarımıza, öğrencilerimize ve işverenlerimize rehberlik edecek bir hizmet noktası kurduğu için gerçekten ve Türkiye'ye örnek olacak bir hizmet noktası kurduğu için bizim için çok değerli. Ben katıldığınız için teşekkür ederim. Çok kısa olarak tabii ki Koray Bey sizlerle birlikte olacak. Önce kısa bir bilgilendirme yaptık. Formlarını dolduracaksınız. Sonra da Koray Bey ile mülakat yapacaksınız. Burada da genel bilgilendirme için Koray Bey size ben sözü vereyim.
Aynen. İsmim Koray Özdemir arkadaşlar. Migros'un Doğu Akdeniz İnsan Kaynakları Müdürüyüm. Öncelikle ev sahipliği için ben Mersin Büyükşehir Belediyesi Kariyer Merkezi'ne nezdinde Serkan Bey'e teşekkür ediyorum. Bugün Mersin Üniversitesi, Tarsus Üniversitesi, Toros Üniversitesi ve Çağ Üniversitesi'nin öğrencileriyle bugün buluşacağız. MAYA Staj Programı lisans son sınıf öğrencilerine yönelik bir program. Dediğim gibi genel bilgilendirmeyi yaptık. Mülakat ve online sınavdan sonra da süreci bu ay içerisinde başlatmayı planlıyoruz.
Aynen öyle. Ne yapalım?
Mersin doğumluyuz, değil mi?
Doğru.
Mersin Üniversitesi Turizm İşletmeciliğini bitirdik, mezun olduk.
Bitirdim. Mezun oldum.
Sonrasında yüksek lisansa devam ediyorsun, işletme bölümü.
Mersin Üniversitesi'nde yüksek lisansa devam ediyorum.
Neden yüksek lisans tercih ettin?
Öncelikle kendimi bu alanda, işletme alanında geliştirmeyi hedefliyordum aslında. İyi bir finansçı olmayı hedefliyorum her zaman. Piyasa bilgileri hakkında bilgim olması benim için çok önemliydi. Bunu da akademik anlamda tamamlamak istedim.
Tezli yüksek lisans yapıyorsun.
Tezli yüksek lisans, evet.
Tezli yüksek lisans.
Tezli yüksek lisansıma devam ediyorum şu anda.
Peki kariyer hedefin var mı ileriye yönelik yine?
Evet, kariyer hedefim, yani şeyde, üniversitede değil kariyer hedefim aslında, akademisyen olarak.
Çünkü tezli olunca genelde hep böyle üniversitede akademisyen İngilizce var, Almanca var, Portekizce var.
Evet.
Portekizce çok böyle Türkiye'de rastladığımız bir dil değil.
Evet.
Böyle Porto'ya falan mı gittin ya da nereden öğrenme şeyi geldi?
Ben orada öğrendim Portekizceyi açıkçası. Çalıştığım yerde.